Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival'ın üçüncü bölümünü çekiyoruz. Evet ve arkadaşlar. Oy. İskelete bak. Benden daha iyi. Şunları kestik. Seni de keselim, sonra videomuza düzgünce bir güzel bir başlangıç yapalım. Evet arkadaşlar, bugün oy, Yaren var yanımızda.
Ne?
Haritadan gel bana.
Geliyorum.
Yanlış gidiyorsun. Heh, tamam öyle gel. Yanlış gidiyorsun. Heh, tamam. Evet arkadaşlar, yanımızda Yaren var. Merhaba da Yaren.
Hı? Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün Yaren'le video olacak. Abimle oynuyorduk. Abimin ilk bölümünde kestim biliyorsunuz. Eğer izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Ee, demir malzemeler yaptık. Abim şurayı açmış. Yatağını koymuştu galiba. Yatağı da yoktu galiba. Neyse. Şu bambular bayağı büyüdü arkadaşlar. Bunları buradan kesebiliriz. Keseriz, keseriz. Sıkıntı yok. Şöyle. Bunları yakıt olarak veya çubuğa dönüştürebiliriz. Arkadaşlar Yaren bu dünyada hilelerin kapalı olduğunu bilmiyor.
Çünkü daha yeni.
Oy. Oo. Gel, gel. Şöyle şurayı yine kıracağız zaten.
Yaren iki dakika oyundan çık.
Tamam.
Uyumam gerekiyor.
Ne? Ne oldu?
Hadi iki dakika oyundan çık. Tamam. Girebilirsin yine. Şimdi tarlamız var. Abim yapmış galiba bir önceki bölüm. Biz bir chest yapalım ya. Şöyle, şöyle, hop, hop, şöyle. Malzemelerimizi buraya bir koyalım. Şöyle arkadaşlar tüm malzemelerimizi koyuyoruz. Valla. Tek bambular kalsın. Etimiz var mı? O da yok. Ama fazladan bir yatağımız var. Şimdi arkadaşlar ee, odun kömürü kasmalıyız. Bu kadar yeter. Meşale yapacağız. Tamam, Yaren yine oyuna girdi. Sıkıntı yok. Bunu koy. Böyle yap. Hop. Güzel. Arkadaşlar bir de bedrock olduğu için yani e, azıcık daha zor oluyor. O yüz boğuldu diyor. Arkadaşlar burada azıcık bekleyeceğiz. Böyle de A F K kalacağız. Çünkü arkadaşlar şu an Yaren bir lavaboya gitti. Ben şu an ee, Yaren'in oynadığı telefondan getiriyorum Yaren'i buraya. Arkadaşlar Yaren tanımıyor Diyenler varsa bazı videolarımızda vardı. Ee, kardeşim, kız kardeşim. Kuzenimle de video gelmişti. O bayağı önceden geldi. Evle oynamıştık kuzenimle. Neyse arkadaşlar şimdi bakalım bakalım şöyle. Arkadaşlar dediğim gibi P U B G isminde kararsızım. Yani gelecek mi? Eminim bekliyorum. Arkadaşlar çok yaklaştım. Bayağı yaklaştım. Haritadan görüyorsunuz zaten. Aha, benim kalemin içine bakıyoruz. Kalemin içine. Şöyle arkadaşlar bakıyoruz. Yani şu an güzel geldim. Orada bir Steve var. Ölüyorum. Arkadaşlar şunu bir keseyim.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Yaren. Onun ekranında da benim boyum kısa gözüküyor böyle. Canı çok az. Ne yapacağız? Odun kömürlerimiz pişmiş. Hayvan var mı hayvan? Şimdi bu çürük et yemeye başlayacağım bence. Tamam arkadaşlar, çürük et yemeyeceğiz. Balık yiyeceğiz. Balık devrine geçtik be. Balık devri be. Canım çok az. Benim de. Ama arkadaşlar Yaren geldi. Aa, seni getirdim.
Tamam, teşekkürler ederim.
Balık çağına geçiyoruz.
Balıkçılık.
Hı, balıkçılığa geçiyoruz.
O zaman ben de bir olta alayım.
Bir tane olta yapamayız. Azıcık daha ip lazım. Neyse arkadaşlar. Ben şu...
Arkadaşlar ben bu seriye daha şimdi başladım, yani yeni başladım. O yüzden ben odun kırmakla başlıyorum.
Evet arkadaşlar, yarın odun kırmakla başlıyorum diyor. Yeni başladığım için. Sandıkta bir eşyalar olabilir. Onlara da bir bakmanı söylerim.
Abi bana yemek atsana.
Ben zar zor yemek yiyorum.
Nasıl?
Açlıktan ölüyorum. Sandıkta yatak var.
Aa,
Yatağı koy buraya.
bırak. Senin burada mı?
Buraya dedim ya. Şu, buraya işte. Buraya bizim kurma alanımız. Bak. Bu sandıkta var. Aa, taş malzemeler de var.
İnşallah. İnşallah.
Yok yok işte.
Peki. Şimdi.
Arkadaşlar. Benim bayağı bir odunum vardı galiba. Pişiririz şu piş e, morinaları. Aynen.
Abi tuttuğun ilk balığı bana ver.
Kendim alayım. Şunları pişiriyorum.
Senin kaç tane ne e, şeyin kayıp ki? Köylü zombi.
Biliyorum, elleme onu. Kaç. Zombilere sataşma sen.
Sataşmadı.
Arkadaşlar şöyle Yaren bu seride hep oynayabilir. Çünkü benim telefonumdan oynuyor. Değil mi?
Evet.
Ya balık tutmaya başladık. Oy. Ben şu canımı bir dolduruyorum. Yaren çekil oradan, keseyim ben şunu. Bakalım. Eve git. Fırında bir şeyler var. Bir iki balık var. Onları sen al. Bir tane balık var. Var.
Ay ilk kalbimi
Tamam, sana diyorum ya evden git yatağa koy.
koydum. Ha, koymadım.
Bastın mı üstüne? Koy, oradan başlama, iki saat getiremem.
Abi ben ben yanlışlıkla bir tane şey almışım. Balık onu koydum fırına.
Tamam. O et de pişiriyor, güzel. Şu yatağını koyar mısın artık? Aha, uyu. Uyu. Daha ben buraya güzel bir ev yapacağım. Şu an tek korunmak için yaptım bunu. Biliyor musun? Biliyor muydun?
Ama koruma amaçlı
Evdeyim ki bu.
ne?
Etrafını çevirdim işte. Yaratıklar yanlardan girmesin diye. Arkadaşlar on beş dakika oldu video. Birazdan kapatabilirim. Evet. Çok kötü bölüm çıkıyor. Ben, bana mı öyle geliyor? Güzel bir olta çıksa hani böyle güçleri iyi olan bir olta.
Arkadaşlar bu arada bugün okulun ilk günüydü. Yarın ikinci günü, güzel geçti mi size? Yorumlara yazamıyorsunuz ama yani güzel geçti mi? Merak ettim. Yazabilseniz keşke. YouTube yorumları kapatıyor hep. Arkadaşlar ben video dışında bir balık tutarım. Yaren'le birlikte dövüşmeyi yaparız değil mi? Böyle gelişiriz azıcık. Balıkçılıkla güzel gelişilebiliyor. Güzel malzemeler, büyüler de çıkabiliyor. Eğer büyü çıkarsa arkadaşlar şey yaparım. Ee, hızlıca madene ineriz. Sonraki bölüm. Demir kasarız, örs yaparız. Şunu bir keseyim mi ben ya? Gel. Oy, çok vuruyor. Yani şu eşyalarını bana atsana, kılıcı kılıcı. Hadi. Tahta kılıç niye yaptın? Tahta kılıcı at bana o zaman. Ya dur. Ta- sen taş eşyaları almamışsın bile.
Aldım mı?
Al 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 diyorum ya sana. Yüzeyden malzemelerimizi bir toplayalım. Yeter kardeşim ya. Yeter ya yeter. Yeter. Arkadaşlar şimdi doğmuşlardan intikam zamanı. İntikam kesinlikle çözüm olacak. Ben bu boğukla mı uğraşacağım şimdi ya?
Ben tahta kılıcımla öldürürüm.
Öldüremezsin. Ben bile demir aletlerle öldüremiyorum. Ve şimdi öldürdük. Bir tane daha gelmezse iyi. Hızlıca Yaren malzemelerini toplasana bana.
Tamam.
Ya tamam ya, karışmasın karışmasın.
Yok yok ben bir sandığa koyarım.
Ya hmm, tamam gerek yok, topladım hepsini.
Tamam.
Önemli bir şey. Ama şu almış nerede
Ya benim kalbim neden mi gitti? Dolmuyor.
Balık ya balık. Omega üç. Öylesine salladım. Omega üç mü bilmiyorum bile. Hop. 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 Böyle iyi.
Ya dolmuyor. Batırıyorum.
Bekleyeceksin, bekleyeceksin.
Oh. İki buçuk. Üç.
Gel.
Geldim.
De ben canımı bir doldurayım arkadaşlar ya. Şu an elmas devrine geçemeyiz. Ben dediğim gibi video dışı Yaren'le balıkçılık yaparız. Değil mi?
Hı hı.
Oradan bir şeyler kazanırız işte.
Osman abi.
Heh.
Ben şu kirli sandığın yanına benim sandığım
Tamam, koy koy. Oraya sandık alanı yapalım. Ya ev yapmamıza gerek yok ki.
Hı hı.
Ama bence gerek yok.
Ama üstünü kapatacağız ama.
Hmm. Bir iki blok genişletip üstünü kapatırız.
Belki baş, belki başka bir şey mavi falan yapabiliriz.
Evet arkadaşlar yapabiliriz Yaren'in dediği gibi. Maviye değmeme. Yeşile değmeme.
Ama abi.
Çölde başlarız.
Ama
Ya toprağa değeceğiz. Çimenli toprağa değmeyeceğiz. Yani kırarak gidebiliriz.
şu şeylere de değmeyeceğiz zıplayıp. Ağacın şeyi.
Hmm, şu bambulara da aslında kolay olabilir veya beyaz maviye değmek yasak yaparız.
Tamam. Ben şu anda öyle bir şey yaptım suda korunmak için.
Arkadaşlar e, bir tane hafta sonu yayın açmayı düşünüyorum. Olur mu Yaren sence?
Evet.
Yayın güzel olur. Gelmek isteyen gelebilir. Minecraft yayını olur yine kasılırız. Değil mi?
Kasılırız ne bileyim.
Abi sarıya da değmeme yapıyoruz.
Yaparız.
Ama çölde doğar çok o sayılmaz ha.
Evet.
Efendim anne.
Arkadaşlar yarın annem çağırıyor. Bir de arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi yani yeniden diyorum. Biz Yaren'le kasılırız azıcık daha. Oltayla balık falan tutarız, gelişiriz. Madene ama hiç inmeyiz. En fazla büyü çıkar yani. Büyü falan çıkar. Onları bir sandığa koyarız. Güzel güzel şeyler yapmaya çalışırız. Yani güzel olabilir. Yaren'in dediği gibi biz arkadaşlar yeşile değmeme, sarıya değmeme yaparız. Maviye değmeme yaparız. Hadi papağanım Chico ve Cikcik'le böyle bir şeyle bitirelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıdan kanalıma like atıp abone olursanız sevinirim. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.